Ee, Hac ve Umre e, üzerine hediyelik eşya mağazalarımız mevcut. E, bütün umrecilerimize ve hacılarımıza e, bütün malzemelerini kişisel ve hediyelik olarak e, bütün ürünleri tedarik ediyoruz. E, yoğun bir umre dönemi geçirdik. E, devam ediyor. Aynı zamanda Ramazan umresi öncesi yine yoğunluklar devam ediyor. Tabii ki e, o yönde bir beklentimiz var. Çünkü bizim asıl e, sezonumuz hac sezonu. Onu bekliyoruz. E, Ramazan'dan sonra da inşallah e, tamamen hac yoğunluğu başlayacak diye umut ediyoruz. Vatandaşlarımızın genelde e, en çok e, talep ettiği ürünler e, seccade, tesbih, takke, esans, misvak e, ve benzeri hediyelik çeşitleri. E, özellikle e, bunlar demirbaş ürünler ve e, çocuklar için hediyelik oyuncak çeşitleri. Bunun yanı sıra e, kişisel ihtiyaçları da oluyor tabii. İhramdır, sandalet, terlikler, ihram kemerleri, işte orada giyilebilecek rahat kıyafetler. Çünkü, çünkü orası e, yani Mekke Medine bölgesi e, sürekli sıcak bir bölge. Bizim sadece yazın yaşadığımız sıcağı onlar on iki ay boyunca yaşıyor. E, bu yüzden kişisel olarak da çok güzel e, kıyafetler mevcut. Bunları özellikle talep ediyorlar. Ya şimdi fiyatlar e, bütün e, seviyelerde var yani açıkçası. Çünkü e, her kalitede ürün var. E, bu kişinin kendi beğendiği, kendi seçtiği ürüne göre değişiyor. Seccade çeşitlerimiz yirmi T L'den başlar. E, yani beş yüz altı yüz lira, bin liraya kadar seccade çeşitleri var. Kişisel ihramlarda yine mesela iki yüz liradan, üç yüz liradan ihramlar başlıyor. Yine böyle devam ediyor. Bu kişinin seçmiş olduğu ürüne bağlı, ürünün kalitesine bağlı. Bu şekilde değişebiliyor. E, tabii ki ülkemizin içinde bulunmuş olduğu ekonomik sorunlardan ötürü e, maalesef fiyatlarda ciddi bir değişim söz konusu. E, bir insan iki yıl önce veya bir yıl önce e, bu yolculukta yapmış olduğu masraf ile bugün yapmış olduğu masraf arasında yüzde elli ile yüzde yetmiş beş arasında bir fiyat e, farkı var. Bunu göz ardı edemiyoruz. E, yabancı turistlerin ilgi odağı işte Şanlıurfa, Balıklıgöl, Makam İbrahim. E, bu tarz yerlerde bu tarz ürünler satıyor olmak aslında biraz avantajlı. Çünkü insanlar buradan bu şekilde hediyelik ürünler de tabii talep ediyor, görüyor, hoşuna gidiyor. E, insanlarımız e, sadece kendi vatandaşımız değil, yabancı turistler de buna rağbet gösteriyor. Yani talep oluyor tabii ki.
Güzel değil yani çünkü daha çok.
Bunlar ne kadar?
Hacda Diyanet'ten gidersin çok avantajlı.